Merhaba arkadaşlar, koordinat düzleminin ikinci videosundayız. <clears throat> Üç tane farklı çeşit soru e, yazdım. Karşımıza muhtemelen denk gelir. E, nasıl yapıldığını görelim diye. Şimdi mesela ilk soruyu okuyayım. Koordinat düzlemini önden hazırladım zaten. A noktası eksi ikiye dört noktasının x eksenine uzaklığı diyor. Önce bu noktayı bulalım. Eksi ikiye dört neredeymiş? E, x'ten önce x sonra y'sine bakıyoruz. X'ten eksi ikiden y'de dörde doğru yükseliyorum. Şu. Aynen. A noktasını bulduk. A noktası eksi ikiye dört noktası. X'i eksi iki, y'si dört. Şimdi bize neyi soruyor? X eksenine olan uzaklığı. X eksenine olan uzaklığı iki birim değil. Nereden? Diğer rakibine bakıyoruz. X eksenine olan uzaklığı şu mesafeyi kastediyor bize. Şu mesafe yan tarafa bağlı. Yani dört birim. Okey. E, noktayı bulduk. Noktanın x eksenine olan uzaklığı y'sine basıyoruz. Diğer rakibine bakıyoruz. Anlaşıldı? E, aynı şekilde B'yi yapalım. B noktası eksi üçe eksi iki noktasındaymış. X'i eksi üç, y'si eksi iki. Eksi üçe eksi iki, x'i eksi üç, y'si eksi iki. B noktası burada. B noktasının y eksenine olan uzaklığı. Y ekseni burada. Y eksenine olan uzaklığı şu rakam. Evet. Y ekseni deyince direkt y'ye bakıp iki birim demiyoruz. Rakibine bakıyoruz. Rakibi kaçta? Eksi üçte. Yani burası üç birim. Cevap üç birim. Anlaşıldı. Ee, rakibine bakmayı umarım anlamışsınızdır. <clears throat> X eksenlere olan uzaklığında x ekseninde soruyorsa y'ye bakıyoruz. Y eksenine bakarsa x'e bakıyoruz. Eksi üç yazıyor ama mesafe negatif olmadığı için her zaman üç birim, yani pozitif. Buradan noktaları verip bir dikdörtgen oluşturup size o dikdörtgenin alanını da sorabilir. Artık duruma göre bakarsınız. Şimdi üçüncü soruya bakıyoruz. C noktası dörde iki ve D noktası dörde eksi dört olmak üzere C D uzunluğunun mesafesini soruyor. C noktasını bulalım önce. dörde ikiymiş. X'i dört, Y'si iki. X'i dört, Y'si iki. C noktası burada. D noktası dörde eksi dörtmüş. dörtten çıktım. Eksi dörde kadar gittim. Şurası. Şurası D noktası. Şimdi bize diyor ki şu mutlak değer işareti mesafe anlamında C D uzunluğunu soruyor. Yani şurada bir doğru parçası oluşturdum. Bu doğru parçasının uzunluğunu soruyor. Kime bakacağız? Şu Y'deki aradaki mesafeye bakıyoruz. iki birim buradan. dört birim de buradan. Toplam altı birim mesafe oluştu.
Ee, buna benzer sorularla muhtemelen karşılaşacaksınız. Hemen kendinize bir koordinat düzlemi çizin. Bir dikdörtgen de sorabilir. Atıyorum şuralardan ee, bir dikdörtgen de oluşturabilir. Ee, dikdörtgen sorarsa dikdörtgenin alanı, çevresi artık neyse. Noktaların yerini bulduktan sonra şekli, şekilde size ne soruyorsa kendinize ufak bir koordinat düzlemi çizin. Noktaları yerleştirin. Dikdörtgense kare ise ona göre çevresi, alan neyi soruyorsa bulabilirsiniz. Çizmeyi unutmayın kesinlikle. Görüşmek üzere. Bye.